Kıbrıs dev bir NATO üssüne dönüştürülmek isteniyor. Kıbrıs Türk Devleti'nde de bakıyoruz oralarda biz İHA SİHA üssü kurduk Geçitkale'de. Çok önemli bir İHA SİHA üssü kurduk. Şimdi ikinci bir üs kurulacak. Sayın Cumhurbaşkanı Amerika saat başı inanılmaz derecede Orta Doğu'yu kuşatan bir ordu gönderiyor. Tarihte eşi benzeri görülmemiş. Büyük bir savaşa hazırlandığı çok net. Buna Melheme-i Kübra deyin, Armageddon ne derseniz deyin ama büyük bir savaşa doğru gidiliyor. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Özellikle Kıbrıs konusunda çok önemli gelişmeler var. Dön dolaş yine Kıbrıs'a gel. Özellikle Güney Kıbrıs yönlü NATO'nun çok çok önemli bir planı. Amerika bu İran-İsrail bölgedeki gerilimi, Lübnan, İsrail, İran, Suriye bu gerilimi bahane ederek özellikle yeni misyonlarını, Lübnan'daki misyonlarını, pek çok önemli misyonları Güney Kıbrıs'a taşıyor. Güney Kıbrıs hattı daha da aktif bir şekilde kullanılacak. Bununla alakalı bir takım yapılan açıklamalar da var Pentagon'dan. Şimdi Kıbrıs yeniden gündeme geldi. Yunan basını da özellikle bundan çok memnun. Hatta İsrail'de Yunanistan'la olası herhangi bir Lübnan üzerinden ağır bir saldırıya maruz kalırsa Yunanistan hattının açık olacağına dair bir takım önemli söylemlerde bulunmuştu. İsrail tarafı da. Yunanistan da bunu memnuniyetle karşılamıştı. Hiç şaşırmadık. Zaten aynı şeyin laciverdiler. Ee, o yüzden şaşırmıyoruz. Şimdi Kıbrıs dev bir NATO üssüne dönüştürülmek isteniyor. Aldığım notlar var. Çok çok önemli. Şimdi yapılan açıklamalara göre konuşuyoruz. A B D savaş gemileri. Şimdi bölgeye çok sayıda savaş gemisi geliyor. Önceki videomuzda çekmiştik. on iki savaş gemisinden bahsediliyor ki Theodore Roosevelt zaten orada. Diğer büyük gemiler geliyor vesaire. Amerika saat başı inanılmaz derecede Orta Doğu'yu e, kuşatan bir ordu gönderiyor. Tarihte eşi benzeri görülmemiş. Büyük bir savaşa hazırlandığı çok net. Buna Melheme-i Kübra deyin, Armageddon ne derseniz deyin ama bir savaş, e, büyük bir savaşa doğru gidiliyor. Şimdi biz de savaş yanlısı falan da değiliz. Buradan şimdi diyecekler hocam sen de ne savaş? Ama görünen bu. Yani biz burada detayları veriyoruz size. Burada söylüyoruz detayları sizlere, sizlerle paylaşıyoruz. Sevgili Politalk izleyiciler, zaten kemik takipçiler, e, beni tanıyanlar, yakın tanıyanlar daha iyi bilecek, bu konularda çok video çekmiştik. A B D savaş gemileri ve denizaltılarının da Kıbrıs limanlarına gitmesi bekleniyor. Güney Kıbrıs limanları e, inanılmaz derecede şu anda askeri gemilerle açılıyor. Aslında burada hukuka aykırı bazı hususlar da var. Yani Kıbrıs'ta üç tane garantör devlet var. Türkiye, Yunanistan, İngiltere. Ne oluyor? Dördüncü, beşinci garantör ülke mi var?
Şimdi Amerika'nın zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin geçtiğimiz işte iki yıl önce falan e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin silah ambargosunu kaldırmasından bu tarz planlara gideceği belliydi. Bu çok net. Bu çok net. E, Güney Kıbrıs'ta inanılmaz bir üs oluşturmaya çalışıyorlar. Larnaka bölgesi dahil olmak üzere Mari bölgesi var orada. Fransızlar Mari bölgesine şimdi yerleşmeye çalışıyor. Bunların hepsini takip ediyoruz. Ayrıca şimdi olası İsrail-İran büyük savaşta İngiltere çok çok önemli. İngiltere de böyle bir açıklama yaptı. Ee, olası böyle bir savaşta İngiliz üsleri, Kıbrıs'taki İngiliz üsleri İsrail'e olası saldırıda aktif olarak diğer ittifak ülkelerine açılacak dendi. Yani diğer ittifak ülkelerine açılacak. Yani ittifak dediği NATO üyeli, üyelerine açılacak. Bu arada İsrail de NATO üyesi değil ama maşallah NATO'da bizden daha itibarlı. Bunu da görüyoruz. Bu arada yine çok çok önemli bir bilgi. İncirlik ile Güney Kıbrıs hattı daha önce dikkat çekmiştik biliyorsunuz. Yani İncirlik'ten uçaklar kalkıyor, Güney Kıbrıs'a iniyor. Güney Kıbrıs'taki o lojistik destekten hat çekerek aşağıya Hayfa Limanı'na doğru İsrail'e bu lojistik destekler ulaştırılıyor. Bunlar çok büyük sıkıntı çünkü bizim topraklarımızdan, İncirlik'ten kalkıyor. E, bunun mutlaka bir dayanağı olması veya bir e, sorulması lazım ya. Birinin bunu sorması lazım demiştik. Pek ondan ses çıkmadı. Şimdi bu Güney Kıbrıs hattı daha fazla aktif olacak deniyor. Bu çatışma ve mücadelenin artmasıyla birlikte İsrail Ulaştırma Bakanı Eli Cohen e, biliyorsunuz Güney Kıbrıs'a gitmişti. Biz hatta bunu canlı yayında da söylemiştik. Orada Güney Kıbrıslı mevkidaşıyla yeni anlaşmalar yapıp e, Güney Kıbrıs'tan İsrail'e hat çekmişti. Güya işte ulaştırma konusu, lojistik vesaire ama askeri teçhizatların gideceği bir hat. E, bu çok çok önemli. Buradan sürekli İsrail'e bir can suyu sağlanacak. O yüzden de zaten Hizbullah lideri Hasan Nasrallah bundan beş ay dört ay önce ne dedi? E, Güney Kıbrıs'ta hedefimiz için dedi. Eğer Güney Kıbrıs İsrail'le bu tarz anlaşmalara devam ederse ve böyle hareket ederse, bu şekilde hareket ederse, bir şey yaparsa daha büyük, e, Güney Kıbrıs'ta bizim hedefimiz dedi. E, bu da mesela çok konuşulmuştu Yunan basında Güney Kıbrıs'ta, yani Kıbrıs'ın hedef alınması çok çok önemli diye. Bunu da bir kenara bırakıyoruz. Bu da çok önemli. E, bu konuyu es geçmemeliyiz. Yine Kıbrıs'ın stratejik önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de biliyorsunuz, yani Kıbrıs Türk Devleti diyoruz artık yavaş yavaş. Kıbrıs Türk Devleti'nde de bakıyoruz oralarda biz İHA SİHA üssü kurduk Geçitkale'de. Çok önemli bir İHA SİHA üssü kurduk. Şimdi ikinci bir üs kurulacak. Sayın Cumhurbaşkanı Yunanistan'ın özellikle bu yayılmacı anlayışına binaen son yaptığı konuşmada, Yunanistan'la ilgili son yaptığı konuşmada e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yani Kıbrıs Türk Devleti tarafında yine aşağı tarafta Doğu Akdeniz'de bir e, Deniz askeri üssü kurulacağını da gerekirse kurarız demişti. Onu da söylemişti mesela. O da çok önemli bir girişim. Şimdi onunla alakalı da birkaç, birkaç hazırlık var. Bakmayın sizler ne kadar basında biz o zaman dedik, uyardık, bu yol olur dedik. İşte çıktı Namık Tan denen C H P milletvekili, eski Washington Büyükelçisi, sahiplerinin sesi şeklinde. Washington'un zaten şey gibi, Washington'un sesi radyosu gibi. Washington onun vasıtasıyla bazı şeyleri duyuruyor. Mavi Vatan masal falan diye dedi ya, böyle açıklama yaptı. Dedik ki bak bu çok tehlikeli, bu yol olur. Yarın bunu Yunanistan da ciddiye alacak. Kendine e, bir şekilde bunu işte gerekçe gösterecek ki öyle oldu. Yunan basında o gün işte açtık, takip ediyoruz yirmi dört saat Yunan basında. Katamirini de orada burada her yerde e, bu açıklamalar itibarlı bir şekilde şey gördü. Efendim ilgi gördü. E, halbuki yol olur demiştik. Şimdi çıktı yol oldu. Evet. Basında ne kadar böyle dikkat edin çıkıyor. Eski büyükelçisinden bilmem neyine kadar. Geçen de program yapmışlar. Hala Mavi Vatan masalı diyorlar. Yok bilmem ne diyorlar. İşte bu yol oldu. Namık Tan aslında bunu yaptı. Bunu söyleyerek bir yol açtı. Hani olacak şey değil yani. Olacak şey. Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, ben birçok milletvekilinin aslında bunu kabullenmediğini de biliyorum. E, en azından gerçek böyle milliyetçi, Atatürkçü, ulusalcı çizgide olan e, hala kaldı mı bilmiyorum. Birkaç tane var herhalde. Onlar zaten çok ses çıkmıyor, çıkarılmıyor. Onlar bunu kabullenmiyor. Namık Tan'a parti içinde de eleştiri yaptıklarını biliyorum. Ama bu eleştiri neye yarar ki? Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni bunu kabulleniyor mu? Mavi Vatan masal. Bak Kıbrıs'ın stratejik öneminden buraya geldik. Bu kadar önemli yani. O yüzden Mavi Vatan bu kadar çok önemli. O da bir stratejik. Denizlerdeki misak-ı millimiz. Şimdi bu da çok önemli. Her fırsatta anlatıyoruz. Bak gelinen noktada bu Kıbrıs'ın stratejik önemine Güney Kıbrıs'ın NATO'ya alınması söz konusu olacak. Şimdi ne yapacaklar ben size söyleyeyim. Hollanda'daki NATO toplantısından önce, zaten bir sonraki de Türkiye'de olacak, açıklanmıştı. Hollanda'daki NATO toplantısından önce yine bir oldu bittiye getirerek, buradaki olayları da fırsat bilerek Güney Kıbrıs e, efendim bu savaşta bizim işimize çok yaradı veya yarıyor. E, Güney Kıbrıs'ı biz NATO bir dokunulmazlık kılalım. Halihazırda zaten çekirdek kadar ülkeyi Avrupa Birliği'ne aldılar. E can NATO'yu da alalım ne olup deyip şimdi NATO'yu almaya çalışacaklar Güney Kıbrıs'ı. Statüyü allak bullak ettiler. Anasını ağlattılar statünü yani, öyle söyleyeyim. Hani orada bir statü vardı ya güya. Hani iki devletli çözüm bilmem ne. Üç, öbür bakmıyor bile Kuzey Kıbrıs'ın umurunda değil diyor. Ama biz Kuzey Kıbrıs'ı Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci sıfatıyla ağırladığımız zaman hop oturup hop kalkıyorlar. Hani bunlar da az şey değil yani. Ne demek istediğimi anladınız. Yani bunlar da kaşınıyor. Şimdi bu NATO söylemleri e, gündeme gelecek. Ben önceden çekiyorum ki siz bilin yani bu plan çerçevesinde olacak bu. İsveç'in oradaki misyonları Lübnan'daki efendim şeye taşınmış. Yunan medyası yazıyor. Güney Kıbrıs'a taşındı. Bunu böyle çok güzel anlatıyor. Güney Kıbrıs e, bu anlamda dokunulmazlık kazan. Dokunulmazlık dediğini Güney Kıbrıs'ın kazanılmalı. NATO'ya alınmalı diyor yani. Türkçesi o. Şimdi Türkiye'yi de e, bir oldu bittiye getirip masaya oturtup Güney Kıbrıs'ı onaylatmaya çalışacaklar. Büyük sınav. Büyük sınav.
Yani İsveç sınavından kaldık. İnşallah bundan kalmayız. Ve not. Önemli bir not almışım son gelişmeler ışığında. Amerika Birleşik Milletleri terör örgütü P K K Y P G'nin işgal ettiği Haseke ilinden İran destekli grupların temas hattı olan Fırat Nehri yakınındaki üslerine yedi yüz P K K ve Y P G'li terörist unsuru sevk etti. Şimdi bak, şimdi anladınız mı hani buraya tır tır silahlar veriyordu vesaire hep söylüyorduk zaten. Ama aynı zamanda burada bir devlet kurulma, hani sözde bir devletçik kurulmasının yanı sıra orada kendi taşeron ordusunu oluşturdu. Bölgede onlar da harekete geçecek. Şimdi önemli bir hareket olduğunda P K K P Y D direkt İran'a, Türkiye'ye saldıran bir yapıda hareket edecek. Ve kim varsa bu İsrail'e karşı kim oluyorsa Lübnan'da dahil onlara savaşan bir taşeron örgüt haline geldi. Davut Koridoru vardı çok meşhur. Oradan kurulmaya çalışılan bir hat çekiliyordu. Sözde Kürdistan Federe Devleti'ni kurup İsrail'in güvenliğini sağlayacak başka bir taşeron devlet ordu kurmaya çalışıyorlardı. İşte onlar bunu yapmaya çalışıyor. Amerika şimdiden bugün yedi yüz, yarın bin yedi yüz, öbür gün beş bin yedi yüz, on bin yedi yüz böyle gidecek. Şimdi bu Amerika e, bunu planlıyor. CENTCOM komutanı şu an bölgede fink atıyor. Michael Eric Kurilla. İsrail'deydi. Oradan efendim Ürdün'e geçti. Şimdi bütün böyle şeylerde fink atıyor Orta Doğu'da. Suriye'de de bunları denetlemeye gelecek. E, çok çok önemli gelişmeler kapıda. E, Allah yardımcımız olsun diyeyim. E, gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu topraklarda güçlü olması, Türk ordusunun güçlü olması aslında bölgenin de sigortası. Bölgenin en önemli sigortası Türk ordusu. O yüzden bugünlerde Mehmetçiğin moralinin en iyi şekilde olması gereken zamanlardayız. Ne mavi vatan masaldır deyip donanmayı hedef alanlara, ne de ne işimiz var bizim Libya'da orada burada diyenlere asla kulak asmayıp Türk devletinin aslında orada çok çok önemli planlar dahilinde, bunları biliyorsunuz hep anlattık, E, savunmasını da ileriden başlatarak Türkiye'nin de güvenliğini sağlıyor. O bölgelerde Türk devleti olması gerek. Olmazsa ne olur? İsrail girer, Mossad girer, efendim Yunanistan girer, Fransa girer, onlar girer. Açıkları bekliyor zaten. Bak Fransa nerede bir kol, bir şey boşalsın hemen oraya girmeye çalışıyor. Şimdi Ermenistan işte o Karabağ hattını tekrar karıştırmaya çalışıyorlar. Ee, belki kışın orada büyük bir yeniden mücadele bile olabilir. Şu an onun hazırlıkları var. Avrupa Birliği ilk defa, tarihinde ilk defa bu anlamda askeri anlamda Ermenistan'da destekleme kararı almıştı. Geçtiğimiz bir iki ay içinde. Şimdi bunların hepsi dikkatli izliyoruz, takip ediyoruz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu arada çok kısa bununla alakalı bir video çekmedim. Çok istediler ama video çekmeme gerek yok. Net fikrimi söyleyeyim. Eleştirenler mutlaka olacaktır. Eleştirebilirler. Hakaret etmedikleri sürece. Efendim Instagram kapatılmış. Hocam ne diyorsun? Şöyledir böyledir. Şimdi bunu söyleyenlerin bazıları bu Instagram kapatılma olayında nasıl kapatıldığını biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Bu anlamda İsmail Haniye ile ilgili resmi hesaplarından yapılan paylaşımlar kısıtlanıyor. Şimdi Instagram kim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu anlamda paylaşımlarını kısıtlıyor. Şimdi burada çok önemli zaten bir çifte standart var. Sürekli Instagram'dan hani bir video var böyle dolaşır. Türkiye Cumhuriyeti'nin şeref ve haysiyeti bizim için her şeyin, bütün kurumların, herkesin üstündedir diye. Yani var ya böyle Kurtlar Vadisi'nde Aslan Akbey hani söylüyor. Bunu paylaşanlar şimdi de, e, efendim eleştiriyorlar. Instagram niye kapatıldı? İşte neden kapatıldı? Böyle olamaz. La hani Türkiye Cumhuriyeti'nin şeref ve haysiyeti herkesin üstündeydi. Her şeyin üstündeydi. Ne oldu? Böyle haysiyetsizlik olmaz. Ben doğru buluyorum kapatılmasını. Onu da buradan net bir şekilde ifade ediyorum. Doğru. Yok efendim işte kısıtlama kapsamlı ol, şöyle olsun, yok orada bilmem ne var. üç dört gün dayanamadılar ya. Bak o Türkiye Cumhuriyeti'nin şeref ve haysiyeti her şeyin, herkesin üstündedir videosunu paylaşanlar Instagram'ın kısıt, kısıtlanmasına şu an kafayı takmışlar. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin şeref ve haysiyetini ayaklar altına alan Instagram'a, Türkiye aslında dünyaya da bir şey öğretti Türkiye. İnsanlık, efendim e, eşitlik, insan hakları vesaire aslında olmadığını, Batı'nın bu çök, çök, kur, çöküşmüşlüğü, kurumuşluğunu, efendim e, bu kokuşmuşluğunu her şeye herkese net bir şekilde gösterdi. E, bu da çok önemliydi, gösterilmesi gerekiyordu. Onu da söyleyeyim. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun.